Hangi açılıyor? Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı'yı çok seviyoruz.
Gurbetten gelmişim yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma, sor yavaş yavaş.
Hancı.
Mevlüt Usta, bizim hancı başlamadı mı daha?
Programı hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen. Hancı.
Çok bulutlu, ılık, yağmurlu bir İstanbul gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz bu anın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Kısa bir ayrılıktan sonra tarihlerin 8 Ekim 2020 Perşembe gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Millet Bahçesi'ndeyiz. Ümraniye'nin yegane, mutena yerlerinden bir tanesi. Yeri gelmişken hem kendi adıma hem de beni izleyen takipçilerim adına Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha sonsuz şükranlarımı iletmek istiyorum. Tercih etmemin yegane sebeplerinden bir tanesi Milletin Bahçesi. Bu rahatlık, bu gönül rahatlığıyla buraya geliyorum. Aşağıdan yukarıya doğru çepeçevre arkamda görüyorsunuz şu an. Bir ucu Ümraniye'nin merkez tarafına bakıyor. Kozmopolit bir millet bahçesi diyebiliriz. Her alandan çıkıyor. Şu an karşı tarafımızda Küçük Su Caddesi'nin devamı. Buradan mezarlık yolu. Belki Çavuşbaşı'na kadar Millet Bahçesi'nin diğer bir ucu çıkıyor. Kocaman bir sahaya yapılmış bir yer. Hancı dostlarına tavsiye edişimin nedenlerinden bir tanesi de bu zaten. Buraya geldiğiniz zaman sadece piknik amaçlı değil, yürüme, koşma, eğlenme, huzur, kendinizi şöyle sere serpe bırakın. Gönül dünyanızda gözlerinizi kapatın ve şu an arkamda duyduğunuz su sesini dinleyin. Sadece suyu dinleyin. Çünkü suyun insan üzerindeki terapisini biliyorsunuz. Şu vücut libamızın %70'i suyla kaplı. O yüzden insanoğluna mesela güzel sözler söylediğiniz zaman kendini ruhen daha güzel hisseder, daha zinde hisseder. Ama kötü bir söz insanı ruhen yaralar, o bedenine de akseder. O yüzden içimizdeki su mekanizması nasıl kötü sözle etkileniyorsa tamamen dışarıdaki dünyayla da irtibat noktasında etkilenebiliyoruz. Geçtiğimiz birkaç programdır Kainatın insan üzerindeki etkisinden bahsediyoruz. İnsan, kainat ve yer yerde dünya, toprak. Bunların insan hayatındaki tasavvufla gelen ölçüsü, zübde-i alem, alemin özü, kainatın yaratılmasının yegane sebeplerinden bir tanesi de insandır. Yüce Rabbimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e senin için yarattım bütün alemi demesinden anlıyoruz ki sevgili Peygamberimize hürmeten bizleri yarattı, kainatı yarattı. O yüzden kainatın içinde birkaç programdır bunu söylememin nedeni o. Hatırlatmakta fayda var. Altını kırmızı kalemle çiziyorum. Şu kainatta, yeryüzünde, gökyüzünde ve yukarıdaki alemler, binlerce alem var kainatın içinde. İşte bu alemlerin içinde ne mevcutsa insanoğlunun içinde de aynı oranda mevcut. O yüzden hayatımızı ona göre tasvip edersek, yaşarsak, nasıl yaşayacağız Hancı abi? Bize biraz açar mısın dersen hayatımızın ölçüsü belli. Mesela bir elektronik eşya alırsınız, yanında bir tane kullanma kılavuzu vardır. Onu üreten firma sana nasıl kullanacağına dair bir skala vermiştir. O planlamaya bakarsın, açarsın, şu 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 şu, şunlara uyman lazım. Şuradaki düğme şu işe yarar, şu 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 gibi. İnsanoğlu yaratılmadan 4000 sene evvel içimizdeki ruhumuz yaratıldı. Daha sonra insan yaratılmıştır. Bununla alakalı Hz. Musa Aleyhisselam döneminde onun kavmiyle arasında geçen bir kıssadan hisse var. Bunu yıllar evvel radyoda dinleyicilerimle de paylaşmıştım. Güzel bir hikaye. Hz. Musa Aleyhisselam çamurdan bir insan yapıyor. İnsan oluşturuyor ve kavmi ona diyor ki ey Musa, senin inandığın o taptığın Rabbin yaratma kudreti varsa hadi bakalım bir can versin de görelim diyor. Hz. Musa Aleyhisselam da hemen Yüce Allah'a münacatta bulunuyor. Ey Allah'ım, sen bunların gözü önünde yaptığım çamurdan adama can ihsan eyle diyor. Ve Allah tarafından duası kabul olunuyor ve çamurdan adam canlanıyor. Ve ilk söylediği söz nedir biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Açım, aç, açlık. Hemen Musa Aleyhisselam koşar adımlarla evine doğru gidiyor ve evden bir takım yiyecek içecekler getiriyor ve geldiği zamanki manzara çamurdan adamın tekrar öldüğünü, cansız bir halde olduğunu görüyor ve tekrar Allah'a münacatta bulunuyor. Nedeni nedir diye sual ediyor. Yüce Rabbimiz de ona şöyle buyuruyor. Ey Musa, sen çamurdan adamı yaptığın zaman benden sadece çamurdan adam için can talebinde bulundu. Halbuki biz kainatı yaratırken canlıları yaratmadan evvel önce onların rızıklarını yaratırız. Ondan sonra canlandırırız. Şu an gördüğünüz gibi herkes bir vücut libası içinde yeryüzünde şu dünya hayatında yaşamaktayız. O yüzden insanoğlu şunu hiçbir zaman unutmamalı. Dünya boşa yaratılmadı. Sen de boşa yaratılmadın ey insan. Yaşayacağın süre zarfı ne kadarsa bilemiyoruz. 50 sene, 70 sene, 80 sene, 100 sene. Biz bunu bilemiyoruz. Ama şunu iyi bil ki ne kadarlık süreyi yaşayacağını Allah biliyor. Seni yaratan Allah Celle Celaluhu. 100 sene yaşayacaksan 100 yılda şu dünya meta yaşantısında Kazanacağın rızkın belli. Ona göre aklını başına al ve helal dairesi içinde hayatını kazanmaya çalış. Çünkü Yüce Rabbimiz biz insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık buyuruyor. Sen adım atacaksın, isteyeceksin. Allahü Teala Hazretleri sana o adımına karşılık yaratacak. Yattığın yerde arabaydı, evdi kazanamazsın. Dünya hayatı için konuşuyorum ama sadece ahiret hayatı için yaşıyorsan o zaman ibadet mekanizmasını, Allah'ın emir ve yasaklarını uyman gerekiyor. İbadetlerini aksatmadan yapman lazım. Ahiretteki o cennetin sonsuz güzelliklerini kazanabilmemiz için. Arkamızda işte bir sahne var. Size bu tip yerlere gelmemin nedenlerinden bir tane sebebi de bu. Güzellikler içinde size sunumlar yapmaya çalışıyorum. Niye? Böylesine yegane güzellikler her tarafta var. Her bölgede, her şehirde, her ilçede var. Şimdi arkamdaki manzaraya bakın. Cenneti hayal edin. Ayet-i kerimede ne buyuruyor Yüce Rabbimiz? Cennetlikler için. Onlar şu an altından ırmaklar geçen köşkler içinde mesut, bahtiyar yaşamaktadırlar buyuruyor. Düşünebiliyor musun? Cennettesin. Ebedi bir hayat. Ölüm yok, stres yok, ihtiyaçlar, zaruri ihtiyaçların, tuvalette vesaire bunlar yok. Tamamen hayatını o sonsuzluk içinde aklından ne geçiyorsa olacak her şeyi düşün. Mesela bir şey istiyorsun, havada bir tane kuş gördün. Onun etini şöyle lezzetlidir, yemek isteme ihtiyacını hissetsen o kuş anında önünde pişmiş olarak gelecek. Böyle bir hayattan bahsediyoruz. Bir elektronik eşya alırsınız. Kullanıcı daha iyi o makineyi bozmadan etmeden kullanabilsin diye kullanma kılavuzu vardır. Ona uyarız ve zarar vermeden o eşyayı en güzel şekilde kullanabiliriz. Yüce Rabbimiz de insanı yaratmıştır. İnsandan istediği şeyler vardır. La tekrubu zine haram. İşte içki haram. Birkaç tane böyle şeyler var. Şeytan bunları sürekli renkli gösteriyor. Ama helal dairesi menüsü bol olan şeyler. Bunları yerine getirirsek, hayatımızı ona göre yaşarsak işte arkamızda gördüğümüz manzaranın daha şahanesini hayal edemeyiz. Cennet çünkü buralardan daha güzel. Kokuşmuş dünyanın şu geçici güzelliklerini cennette kıyaslayamayız biz. Cennet hayatı Allah'ın razı olduğu, sevdiği bir hayat. Allah Celle Celaluhu dünya hayatını sevmiyor. Onun için de dikkat ederseniz dünya hayatında insanlar aklını başına alsınlar diye sürekli olaylar bitmiyor. Deprem, sel, felaket. Aslında Allah bizi uyarıyor, ikaz ediyor. Bakın diyor, burası kalıcı bir yurt değil. Buraya önem vermeyin. Burası kalıcı bir diyar değil diyor. Hatırlatma yapıyor. Bütün bunları düşünerekten güzel yaşayalım ve cennet dediğimiz o sonsuz hayatı kazanalım. Bizim kullanma kılavuzumuz, rehberimiz de Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin yaşantısıdır, sünnetidir. Sünnete uyacağız ve Kur'an-ı Kerim'i elimizden düşürmeyeceğiz. Bu raddede hayatımızı idame edersek, yaşarsak Allah'ın izniyle kazanırız. Burada 3 nokta koyuyorum. 31. bölümde başladığımız Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin hayatını bugün 47. bölümde sizlerin karşısına geldik. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin hayatını işlediğimiz bu 16. bölüm olacak. Ama genelde 47. bölüm. İnşallah faydalı oluyoruz diye ümit ediyorum. Çünkü öylesine yegane bir zat-ı muhteremin hayatını değil 16 bölüm işlemek, 160 bölümde işleyebiliriz ama biz bu kitap ölçüsünde Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin hayatını paylaşmaya devam edeceğiz. Bu kitabın yazarı Sayın Kamil Şenocak abimize bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Hancının bohçasından.
Bu bölüm Aybak Gıda tarafından hazırlanmıştır. Aybak Gıda 0212 545 92 51 Rami. Aybak Gıda Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Uğur Yılmaz kardeşime de çok çok selamlarımı iletiyorum. 47. bölümde sizlerle paylaşmak istediğim konunun adı Müfessir olarak Ali Haydar Efendi Hazretleri. Ali Rıza Bezzaz Hazretleri için açılan perdeler günü gelince Ali Haydar Efendi için de açılır ve Üstad hiçbir kitapta yazılı olmayan malumata kaynaklık eder. Ali Haydar Efendi bulunduğu ortamda okunan ayetlerin tefsirini yapar, imkan nispetinde de dinleyicilerin sorularını cevaplardı. Konu ile alakalı Muhterem Mahmut Efendi şunları nakletmektedir. Ali Haydar Efendi Hazretleri Hatmi Hacegan'dan sonra misafir hocalardan birine bir aşrı şerif okutur. Sonra Kur'an-ı Kerim'i eline alır. Okuyana nereden okuduğunu sorardı. O da şu surenin şurasından okudum deyince niçin oradan okudun da başka yerden okumadın? 30 cüz Kur'an bitti de burası mı kaldı diye sorardı. Bunun üzerine okuyan kişi Mevla Teala orayı bana hatırlattı, onun için oradan okudum derdi. Ve Haydar Efendi Hazretleri de ben de senden bu cevabı bekliyordum. Şu mübarek mekanda Cenab-ı Hak bu ayeti kerimeleri okuttu. Şimdi ben de bunları açıklayacağım. Sizler de bu ayetler yeniden nazil olmuş gibi dinleyeceksiniz buyurdu. Üstad ayeti kerimeleri tefsir etmekten son derece haz duyar ve şöyle derdi. Bir ayeti celilenin manasını çözmek kadar tatlı bir şey yoktur. Ali Haydar Efendi kendini ziyarete gelen bir hocaya şöyle demiştir. Mahrem ol da sana peçeyi kaldırsınlar. Muhatabı bunun ne anlama geldiğini sorunca şöyle demiştir. Nasıl ki bir hanımın damadı olduğunda hanım sana peçeyi kaldırıyor, tıpkı bunun gibi hakikatin de mahremliği vardır.
Hakikate yabancı kalırsan Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfat perdeleri açılmaz. Sen de ilim diye yalnız sayfelerin üzerindeki siyah çizgilerle avunursun. Ali Haydar Efendi hayatının ilerleyen yıllarında işari yönü ağır basan bir tefsir kalemi almayı tasarlar. Tekkedeki hayatı da böyle bir çalışma için müsaittir. Zamanla düşüncesini kuvveden fiile taşır ve Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmeye başlar. Bu esnada bir gün tekkenin kumanya ihtiyacını karşılamak için çarşamba pazarına çıkar, alışveriş yapar, arzu ettiği malları alıp tekkeye döner. Evde nevaleleri tasnif ederken Kadı Beydavi tefsiri sayfelerinin kese kağıdı yapıldığını görür. Bu durum onu o derece sarsar ki kendi tefsirinin de Kadı Beydavi'nin akıbetine uğramasını düşünür ve bu müsveddeleri tekkenin bahçesine ayak altına gelmeyecek bir yere gömer. Yazı teşebbüsü akamete uğrayınca ilmi birikimini önceden olduğu gibi talebeleriyle şifai olarak paylaşmaya devam eder. Bu bölüm Aybak Gıda tarafından hazırlanmıştır. Aybak Gıda 0212 545 92 51 Rami.
Hancının bohçasından.
Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizler vaktin nasıl geçtiğini sunum yaparken anlamıyoruz. İnşallah Teala sizler de beni izlerken keyif alıyorsunuzdur. Bu videoyu izlerken like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone değilsek abone olmayı, hatta dil ile bu hareket öyledir zaten. Bu tip kanalların yücelebilmesi için, daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için programcıların yakınlarının desteğine her zaman ihtiyacı vardır. Bu hareket dil ile olur, tavsiye ile olur. Sizden ricam Emine abla, Ayşe teyze, Ali amca, Mehmet abi beni izliyorsunuz, takdir ediyorsunuz. Çok memnun kalıyorum ama bu kanalın daha geniş kitlelere ulaşması için de sizden ricam yakınlarımıza tavsiye edelim. Bu tavsiyelerle Allah'ın izniyle kanalımızın daha büyük kanal olacağına ümit ediyorum inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir başka hancıda görüşmek dileğiyle sizi her şeyin sahibi, Haliki, Maliki, yaratıcısı olan Yüce Rabbimize emanet ediyorum.
Bir saattir başında bekliyorum ihtiyar. Namazın bitmez mi senin? Kalk çabuk, camiyi kapatıyorum.
Ben burada sabahlasam.
Hadi yürü. Bu camiyi İbrahim Ethem yaptırdı. Her gelen kılıksız burada sabahlasa han olur burası. Hadi hadi kendine başka bir yer ara.
Hancı sona erdi.
Han kapısı kapanıyor.